Evet arkadaşlar, gazozu döktük. Sonra dondurduk. Jelibonlar böyle pürüzlü hale geldi. Hepsi böyle. İstersek bunu böyle çıkartıp bunları yerleştirebiliriz. Ama bence karışık daha güzel. Şimdi bunları böyle deneyeceğiz. Yanlış taktım. Böyle deneyeceğiz. İlk önce ben moru seçtim. Güzel bence. Hilal al. Tamam. Evet. Ben bunu böyle dışında kabuk gibi bir şey oluyor. Yani yumuşak. Ama ortasına kadar gelince sert oluyor. Bu yüzden benim puanım 10 üzerinden 9. Senin?
Benim puanım 10 üzerinden 100.
Tamam. Böyle arkadaşlar. Beni şuradan alttan takip edip yandan, soldan ve sağdan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Teşekkürler.